Planlı ve programlı bir şekilde hareket etmek, e-ticaret alanında başarılı olabilmek için mutlaka gereklidir. Bu nedenle de her girişimcinin konuyla ilgili detaylı bir şekilde araştırma yapması gerekir. Özellikle araştırma alanını geniş tutmak ve birden fazla kaynaktan bilgi edinmek bu alanda hızla yükselmenizi sağlar. Günümüzde çok sayıda girişimcinin ilk atıldığı alanlardan birisi e-ticaret olmaktadır. Fakat bu alanda başarılı olabilmek için tecrübe edinmek, hayalci olmamak, mantıklı hareket etmek kadar önemli bir şey daha var. Bu da şüphesiz ki her iş alanında olduğu gibi reklam ve tanıtıma gereken önemi vermektir. Hemen her sektörde olduğu gibi e-ticarette reklam ve tanıtıma gereken bütçeyi mutlaka ayırmak gerekir. Türkiye'nin en büyük e-ticaret sitelerinin reklam bütçelerine ayırmış olduğu miktar da bunu göstermektedir. Doğru stratejileri belirleyerek istikrarlı ve azimli çalışmanın yanı sıra sabırlı olmak da e-ticaret sitenizin başarısı için önem taşır. Teknolojinin gelişmesi ve sosyal medyanın hızla yayılmasından da bu aşamada fayda sağlanabilir. Çünkü sosyal medyanın ulaşım gücü pek çok alana göre kat kat fazladır. Eğer siz de e-ticaret girişimleri neden başarısız oluyor sorusunu soran bir girişimciyseniz bu bilgilerden hareket ederek doğru adımları atabilirsiniz.